İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bugün çalışma ziyareti için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Abu Dhabi'de Emirlikler Başkanı El Nahyan ile görüşmesi planlanıyor. Yarın ise Başbakan Paşinyan ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in görüşmesi bekleniyor. Görüşmenin gündemiyle ilgili resmi detaylar henüz açıklanmadı. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Amerika Birleşik Devletleri yakın gelecekte bir barış anlaşması imzalanmasını bekleniyor, dedi A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio Beyaz Saray'da Başkan Donald Trump ile yaptığı görüşmede. Uzmanlar bunun A B D'nin Azerbaycan-Ermenistan barış sürecine doğrudan dahil olduğuna dair açık bir mesaj olduğunu söylüyor.
A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Beyaz Saray'da Trump'ın yanında otururken parmaklarını birer birer bükerek Trump'ın başarılarını sayıyor. Hindistan ve Pakistan arasındaki savaşı durdurduk. Kongo Demokratik Cumhuriyeti ve Ruanda arasındaki barış anlaşması ve Amerikan müdahalesiyle son bulan on iki günlük savaş gibi konularda Amerika Birleşik Devletleri dünyada bunu yapabilecek tek ülkedir. Umuyorum ki yakında Azerbaycan ve Ermenistan arasında da bir barış anlaşması imzalanacak. Ve Rubio, Trump'ın tüm bunlara sadece altı ayda ulaştığını söylüyor. A B D Dışişleri Bakanı'nı Ermenistan-Azerbaycan barış sürecinin olumlu sonuçlanacağına inandıran neydi ve Birleşik Devletler müzakerelere aktif olarak katılıyor muydu? Bu sorular daha sonra Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce'a yöneltildi. Dışişleri Bakanı'nın bunu söylemek için bir nedeni vardı. Bu açıklamayı yapması onun için önemliydi ve daha fazla ayrıntıya sahip olduğumuzda bunları size sunacağım. Birleşik Devletler neden Ermenistan-Azerbaycan çözüm süreciyle ilgilendiği mesajını veriyor. Amerikalı uzman Suren Sargsyan, olası bir barış anlaşmasının A B D'nin öncülüğünde ya da onların deyişiyle hamiliğinde imzalanacağını göstermeye çalıştıklarını düşünüyor. Ben Birleşik Devletler'in bu sürece dahil olduğundan eminim. Ne derecede bir dahiliyeti olduğunu ve bu barış anlaşmasının sözleşmesinin neleri içereceğini sanırım çok yakında öğreneceğiz. Uzmana göre olası Ermenistan-Azerbaycan çözümü Trump'ın çok arzuladığı Nobel Barış Ödülünü alma kefesini daha da ağırlaştıracak. Kendisini barış getiren bir başkan olarak konumlandırıyor ve bu tür başarı hikayelerine ihtiyacı var. Bu süreçte onun başarı hikayelerinden biri olabilir.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu hafta Trump'la görüşmesinde ona bir mektup vererek A B D Başkanı'nı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Trump bu ödülü birkaç yıldır çok arzuluyor. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi birde de Kuzey Kore ile nükleer gerilimi azaltma ve Orta Doğu'da barışa yönelik çabaları nedeniyle aday gösterilmişti. Rubio bir eliyle A B D Başkanı'nın başarılarını sayarken Trump diğer eliyle Ukrayna'ya yeni bir parti silah tedarik etme emrini imzalıyor. Rusya Devlet Başkanı basın sözcüsü Dimitri Peskov, Trump'ın Ukrayna'ya silah tedariğini yeniden başlatma kararının barışçıl çözüm çabalarına katkıda bulunmayacağını açıkladı. Saatler önce C N N'in yayınladığı skandal bir ses kaydının Trump'ın planlarını bozması mümkün. Trump ayrıca Rusya'ya yönelik gelecekteki eylemleri hakkında kamuya açık konuşmayacağını, çünkü küçük bir sürpriz hazırlamak istediğini söyledi. Bu arada dört Amerikalı Birleşik Devletleri Başkanı Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Theodore Roosevelt, bin dokuz yüz altıda Rus-Japon Savaşı'nı sona erdirdiği için, Woodrow Wilson, bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti'nin kurulmasındaki katkılarından dolayı ödüllendirildi. Jimmy Carter, iki bin ikide uluslararası çatışmalara barışçıl çözümler bulma, demokrasi ve insan haklarını teşvik etme çabalarından dolayı ödülü aldı.
Nahçıvan artık özerk bir bölge değil, doğrudan Azerbaycan'ın bir ili gibi olacak. Bu yüzden İlham Aliyev'in emirlerine tamamen bağlı hale geliyor. Azerbaycan devleti Nahçıvan'ın kendi kendini yönetme yetkilerini elinden aldı. Bundan sonra önemli kararları doğrudan İlham Aliyev verecek. Türkiye için Nahçıvan çok önemli bir yer. Çünkü İran, Ermenistan ve Türkiye ile sınırı var. Bu da Nahçıvan'ı bölgedeki etkiyi artırmak için stratejik bir nokta yapıyor.
Nahçıvan'da anayasal değişiklikler var. Mevcut anayasanın ön sözünde Nahçıvan'ın özerkliğinin temellerinin Moskova ve Kars antlaşmalarıyla atıldığı açıkça belirtiliyordu. Ancak yeni taslakta bu tarihi dayanaklar ortadan kaldırılmış durumda. Ama bu sadece başlangıç. Taslağa göre bundan sonra Nahçıvan'daki yerel yönetimlerin başkanlarını bizzat İlham Aliyev atayacak. Bu sadece hukuki bir değişiklik değil, aynı zamanda güçlü bir siyasi mesajdır. Türkiye'nin uzun yıllar Nahçıvan'ı Güney Kafkaslarındaki sıçrama tahtası olarak gördüğünü unutmayalım. Ve şimdi Bakü bu adımla denilebilir ki bu etki bağını makasla kesiyor. Aynı zamanda bu stratejik bölgedeki merkezi yönetimin konumunu güçlendiriyor. Bir diğer önemli değişiklikse Bakanlar Kurulu'yla ilgili. Yeni düzenlemeye göre Bakanlar Kurulu artık Yüksek Meclise karşı sorumlu olmayacak. Doğrudan Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın denetimi altında çalışacak. Bu sadece idari bir reform değil, aynı zamanda gelecekteki ayrılıkçı veya bağımsızlık taleplerine karşı önceden tasarlanmış siyasi bir karşı hamledir. Aliyev, olası ayrılıkçı tehlikeleri etkisiz hale getirerek kontrol alanını genişletiyor. Uzmanlar bu değişikliklerin Nahçıvan'ın iç siyaset sahnesinde yeni bir dönemin başlaması için bir sinyal olabileceğini belirtiyor. Ayrıca Ankara-Nahçıvan ilişkilerinde gelecekte adından söz ettirecek yeni bir denge oluşuyor. Bütün bunlar her hareketin sadece iç değil, aynı zamanda jeopolitik bir anlam taşıdığı bir bölgede gerçekleşiyor.
İran Cumhurbaşkanı'nın işgal altındaki Stepanakert'te yaptığı ziyaret İran toplumunda ve siyaset çevrelerinde büyük tepki ve eleştiriyle karşılandı. Eleştirenler Pezeşkiyan'ın en azından zirveye görüntülü katılabileceğini söylüyordu. Bildiğimiz gibi hala araştırıyor ki İran ve İsrail arasındaki savaş sırasında Azerbaycan topraklarından da insansız hava araçları fırlatmış olabilir. Fransa ile İngiltere arasındaki beş yıllık soğukluk Britanya'nın Avrupa Birliği'nden ayrılmasından sonra sona erdi. Fransa Cumhurbaşkanı resmi devlet ziyareti için Londra'da bulunuyor. Kendisi kraliyet protokolüyle karşılandı. Detaylar Hasmik Arakelyan'ın haberinde.
Tarihi, bu kelime, dünya medyasının manşetlerinde. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Brexit'ten beş yıl sonra Birleşik Krallığa ayak basan ilk Avrupa Birliği üye ülke lideri oldu. Üstelik bu ziyaret, diplomatik protokolün en üst düzeyinde üç günlük bir devlet ziyareti şeklinde gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanlığı çiftini önce havalimanında Galler Prensi William ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransız modasını yeniden canlandıran Dior imzalı bir kıyafet giyen Cambridge Düşesi Kate Middleton karşıladı. Ardından Majesteleri üçüncü Charles onları kraliyet onur töreniyle ağırladı. Fransa Cumhurbaşkanı'nın Westminster Sarayı'ndaki konuşması birçok kişiyi o kadar etkiledi ki bu konuşmayı Charles de Gaulle'ün altmış beş yıl önce aynı duvarlar arasında yaptığı ve İngilizlerin kalbini ısıtıp mevcut gerilimi dağıttığı konuşmasıyla karşılaştırdılar. Brexit sonrası iki ülke arasındaki diplomatik buzları ise Emmanuel Macron eritti. İki ülkemiz ve tüm Avrupa için tarihi bir an. Fransız halkı, İki Dünya Savaşı sırasında İngiliz halkının kahramanlıklarını asla unutmaz. Nazi barbarlığına karşı mücadelenizi unutmuyorum. Şimdi emperyalist emeller kıtamıza geri dönüyor. Savaş tehlikesi yeniden mevcut. Fransa ve Büyük Britanya İttifakı'nın dağları yerinden oynatabileceğini göstermeliyiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaptığımız gibi, uluslararası düzeni korumak için yakın işbirliği yapmamız gerekiyor. Cumhurbaşkanı Macron, dünyada sağlam ve kalıcı bir barışın tesisi için Ukrayna'ya destek verilmesi gerektiğini vurguluyor. Ülkenizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü siz ilk günden beri Ukrayna'nın en sadık müttefiklerinden birisiniz. Siz, Cumhurbaşkanı Zelenski'yi ve hükümetini savundunuz. Biz Ukrayna halkını desteklemek ve hakları için mücadele etmelerine yardımcı olmak amacıyla birlikte ve azimle mücadele edeceğiz. Putin'in Rusya'sı savaşta çeşitli aşamalarda ilerleme kaydetti. Ancak biz, güçlü olan en iyi ve en doğru odur diyen tezi çürüteceğiz. Gönüllü sembolik bir koalisyon kuracağız Ve bu, Avrupa'nın Ukrayna'yı asla yalnız bırakmayacağının bir göstergesi olacaktır. Emmanuel Macron, dünyadaki sıcak savaş noktalarından bahsetmeyi de unutmuyor. Örneğin Gazze'de her gün insanlar ölüyor, kaderler altüst oluyor. Cumhurbaşkanı, İngiliz yetkililere, komşularıyla barış içinde yaşamak için ortak bir güvenlik mimarisi oluşturma çağrısında bulunuyor. Dünya siyasetinde yeni kapılar açacak olan Gazze şeridini de içeren bir Filistin devletinin tanınması gerektiğini vurguluyor. Bugün Gazze'de koşulsuz ateşkes talep etmek, tüm dünyaya biz Avrupalılar için çifte düzen olmadığını söylemek anlamına gelir.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.